Arkadaşlar bugün e, Minecraft oynuyoruz. Ama abone olursanız isminizi okuyacağım. Örnek diyorum Alekber Yeşil, e, Murat T V, Roblox, bunlar gibi böyle isminizi okuyacağım abone olursanız. E, hemen sunucuya geçiyoruz arkadaşlar. Evet, burada en son yaptığım, yaptığım su kovası kalmıştı. Evet arkadaşlar, şimdilik hemen şöyle suyumuzu alalım. Aldım. Çok şükür kurtulduk. Zıplayalım. Ben su kovası taşımayı arkadaşlar aslında hiç sevmem. Evet arkadaşlar, şu an geçiyoruz, gidiyoruz maden evimize. En son buraya madende arkadaşlar kasılmıştık. Ee, ağaç ev yapmıştık. Arkadaşlar bugün de gittim iki buçuk kilometre yürüdüm. İşte sporda. Aa. Lan lan hayır. Hayır köpek köpüş. Köpüş hayır. Köpüş saldırın. Saldırın. Köpeğime saldırırsa seni öldürürüm. Ha, böyle arkadaşlar. Adam haddini bildirirler. Adam olacaklar böyle. <laughs> Şaka yapayım lan, köpücük düştü. Oğlum botları alabilir miyim ben? İşime yarar. Ne olur ne olmaz. Hayır. Arkadaşlar bugün de iki buçuk kilometre yürüdüm. Ee, babamın işi çıktı arkadaşlar. Ondan dolayı ee, arkadaşlar e, abimle, Alekber abimle beraber e, işte yürüyerek geldim ben de spordan eve. Ayağım falan ağrıdı. O kadar. Öyle anlatmak istedim yani. Arkadaşlar çok sağ olun. elli kişi, en az elliye yakın izlemişsiniz. Allah razı olsun. Oğlum ben bunları nasıl oturtacağım? Evet. Abone olsanız da dediğim gibi uçmayın köpüşler. Abone olsanız da dediğim gibi isminiz e, okunacaktır. Örneklerimi de verdim. Köpücükler gelin buraya. Oturtturacağım onları çünkü zarar gelmesini istemiyorum. Onları seviyorum. Gelin buraya. Gel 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 gel. Köpücük dedim. Gel. Sit down. Otur. Evet sen de oturacaksın köpücük. Evet sen de oturdun lan. Diğeriniz nerede? Kardeşiniz? Neyse o artık. Burada. Sen de burada oturacaksın. Otur. Sana da burada bir tane yer yapacağım. Merak etme köpücük. Evet arkadaşlar şu anda e, yapıyoruz, hazırlıyoruz e, yerimizi köpücüğümüzün. Adı, birinin adı Yan Gözlü, diğerinin adı da Karabaş'tı. Allah boğulacak. Ya, tam çok şükür boğulmadı. Şöyle arkadaşlar evimizi de yapıyorum. Şimdi gidelim e, sahile hemen hızlıca. Orada en son arkadaşlar bildiğiniz gibi ağaç evimiz vardı. Hadi hemen ağaç evimizin olduğu tarafa gidelim. Acıkmışım, yemeğim yok mu ya? Bir saniye arkadaşlar, şu an hemen yapıyorum. Ama ben bunun yerine istememiştim. Neyse. E, e, neyse arkadaşlar. Kimin ne aldığını bilmiyorum arkadaşlar. Hemen yemeğimi yiyeyim. Şöyle çeker. Oturalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yedik tamam, kalkalım. Arkadaşlar e, diğer videomda birazcık ses kötü çıkmıştı. Özür dilerim arkadaşlar. Büyük bir YouTuber olmadığım için yani böyle büyük de kalite olamıyor.
Ama destekleriniz olursa, o eğer güzel yerlere gelirsek bu bütün sorunları arkadaşlar çözeceğim. Dedim yine eğer seri izlenirse çok mutlu olurum. Ee, part yedisi arkadaşlar gelecek. Burada falan yapmıştık. Ee, evi de dekore de etmiştik arkadaşlar. Şimdi hemen çıkayım. Bu gece burada geçirmek istiyorum. Ee, pek güzel olmamış olabilir arkadaşlar ama yine de bence biraz da olsa güzel oldu arkadaşlar. Ondan dolayı ee, biraz da olsa ben beğendim arkadaşlar evimi, ağaç evimi. Sen ne ara? Tamam sen otur, sen burada otur. Sen artık benim buramın köpeğisin. Köpücük ne yapıyorsun? Neyse sen kal orada. Abi sırada ben seni burada ziyarete geldim. Akşam oldu köpücük, yatmamız lazım. Aa yatamıyoruz. Tamam yatamıyoruz. Gün batımını izleyelim diyeceğim de yağmur yağıyor. Ben acaba köyüm orada gözüküyor. Köyümün kulesi şu an. Zoomlayamıyorum, yapamıyorum. Aa arkadaşlar. Ben ee, hemen şöyle artık girişlerimi böyle yapacağım arkadaşlar. Hemen şuradan girişlerimi nasıl yapacağım artık size göstereceğim. Şöyle. Selamünaleyküm. Olmadı arkadaşlar. Neyse artık anladınız. Böyle böyle zıplayarak falan artık girişlerimi yapacağım arkadaşlar. Ve selamünaleykümle başlayacağım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün video çekiyorum gibi. Mesela şöyle biriye getirelim. Evet arkadaşlar. Akşam oldu. Bak bak zombi mombi var mı? Biraz avlayalım şu zombileri. Yani biraz kasılalım. Bari bir, bir iki X P'miz olsun. Başka YouTuber'ların bilmiyorum. İçimden bir Minecraft çekme hissi geliyor. Ha geliyor bismillahirrahmanirrahim. Kafasını indireceğiz. Lan. Buradayım gel. Evet şu an geliyor. Ha, geliyor geliyor geliyor. üç, iki, bir ya. Dur ya Allah vurduk. Vuramadık. Pek dövüş. Aha bu uzay fırlatma mı var büyüde? E, güzelmiş o zaman ben kasılayım biraz böyle. X P toplayayım arkadaşlar. Lan. Ha, bu benim köpüş mü? Hayır bu benim değil. Lan hayır hayır hayır. Evet arkadaşlar şu anda yapıyorum. Ee, hemen arkadaşlar. Evet selamünaleyküm arkadaşlar. Devam ediyoruz. Videomuza küçük bir video durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Ee, hemen şu an bakıyorum. Zombi var mı da? Hani bir iki zombi dua ya. Aa örümcek ya buraya örümcek. İskelet mi vardı orada bakalım. Aynen hem de çok sürü gibiler. Gelin gelin. Siz hepiniz eşit böyle editler falan geliyordu şöyle. Aha da ben seni öldüreceğim. Hayır. Şöyle arkadaşlar bugün birazcık böyle savaşacağım akşamları. O çok güzel. Şuradaki inek ineği iskelet sandım. Bakalım şöyle şöyle. Bir güzel. Tamam hiçbir şey yok. Durabiliriz. Biri bana mı vurdu?
Herhalde vurmadı. Rahat rahat arkadaşlar geçebiliriz hemen yerimize arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar ses sıkıntısından dolayı özür dilerim. Bazen ses gidiyor, düzgün gelmiyor. Ondan dolayı kusura bakmayın. Bugün bir bayağı X P toplamaya çalışacağım. Böyle bir yirmi falan olsam var ya, bu çok güzel olur arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, abone, de, abone olup like atmayı unutmayınız. Zombi gelene kadar ben güneşleneceğim herhalde. Oğlum gelsene. Şu an biraz yemek de yiyeyim. Acıktım arkadaşlar hemen. Yedim. Evet şu an geliyor. Gelsin. Kafasına indireceğim. Hadi bismillah. Arkadaşlar ben biraz zombi öldürüp falan geliyorum. Evet arkadaşlar yani pek zombi mombi gelmiyor. Bekledim bekledim biraz arkadaşlar ezan okunuyor. Neyse. Ee, Allah namazınızı kabul etsin. Şu an arkadaşlar bakıyorum. Yani pek bir zombi mombi gelmiyor. Onunca ben de dedim bari video yani sıkıcı geçmesin. Başlıkla uyumlu olsun. Gelecek. Hayır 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 gelme gelme. Oğlum o kadar mesafe var. Niye patlamaya çalışıyorsun? Bunu farklı bir yere götürmem lazım. Vurup kaçacağız. Taktik bu. Vuracak kaçacağız. Niye gelmiyor? Gelsene. Şu anda gelmiyor. Vurduk hayır. Evet denizde bari patlasın arkadaşlar. Şu anda ee, bekliyorum zombiyi. Gelsin gelsin. Kafasına indireceğim. Gelsin hele bu. Ben artık atlıyorum. Bay bay. Çık git. Hayır. Allah'tan sudayız. Pek bir hasar almadık arkadaşlar. Hemen bakalım. Olmadı arkadaşlar. Yatacağım herhalde ya. Zombi mombi yok şu an piyasada. Herhalde evet arkadaşlar yok. Aa, zombi mi var? Hayır yok. Zombi yok. Evet arkadaşlar. Hemen ben yatalım şöyle. Evimiz pek güzel olmadı ama bir şey olmaz. En azından kullanışlı bir tane evimiz oldu. Zaten ben burayı hep yapmak istiyordum diyorum. Zaten arkadaşlar ben bunu cam olarak kullanıyordum. Ondan dolayı arkadaşlar yani cam yap yapımında ben ilk buraya bulduğumda mutlu olmuştum. Biliyorsunuz kum falan koymuşum. Yolu kaybetmemek için o zamanlar. İşte yolda kayboldum falan. Ondan sonra arkadaşlar kürekle yol çektim. Kaybolmadı zaten. Ondan sonra dedim ben buraya ev yapacağım. Yaptım. Hemen yatıp kalkıyorum. Evet arkadaşlar kalktık. Ee, hala burada. Ama sen kal ya. Korkun biriniz ölürsünüz mü ölürsünüz. Yazık olur. Hemen gidelim. M L G yine yapabilir miyim? Deneyeceğim. Yine yukarıdan, bu kez bayağı yukarıdan deneyeceğim. Direkt ölürsem öleyim arkadaşlar. Hemen yukarı çıkıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, M L G yapmak için deneyeceğim. Başarabiliriz inşallah. Oradaki ağaç evimle ve oradaki kulenin uzunluğu bu arada aynı şu an. Ee, şöyle tam gelelim uça. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ya Allah. Yes, başardım. Başardım. Arkadaşlar yapınca bir mutlu oluyorum nedense. Su koymadım, evet. Hemen arkadaşlar şöyle geçelim ee, evimize, oradaki evimize. Atlaya atlaya gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim. Arkadaşlar short videosu gelecek, bazen gelemeyecek. Aha, arkadan pusu. Öldü. Biraz daha aldık. yedi X P olduk. Ha, yani hala yediyiz. Bir şey olmadı. Bunu örümcek istilası mı var? Ben kendi köyümü örümcek mi basmış? Yani pek köy denilmez. Birazcık karma karışık ama olsun yedi ya. O kadar da pro YouTuber değilim. YouTuber olmasam bile yapabilirim de. Bilmiyorum. Gerek yok. Bence her şey normal gibi geliyor bana. En son burada M L G yapmıştık ve başarmıştık arkadaşlar. Evime geldim. Tarımıma birazcık bakacağım. Ee, güzel oluyor mu? Evet arkadaşlar, olmuş bir iki tane. Hemen yapalım şu tarımı. Yukarıda ne var? Onu arkadaşlar hemen arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar e, hemen geldim. Selamünaleyküm bu arada demeyi unuttum yine. Demek arkadaşlar sevap bu arada diyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar. E, bir saniye hemen geliyorum. Bir şey fark ettim. Hemen gelip geliyorum. Evet arkadaşlar, zombiler işte dedik ekmek falan buğday falan yapalım. Tohum geldi mi? Gelmedi. Evet. Gidelim saman balyasını koyalım. Diğer videoda arkadaşlar yapmıştım. Yani video dışında mı yaptım? Video içinde mi yaptım? Pek bilmiyorum ama neyse koyalım arkadaşlar hemen saman balyasını. Şu çakıl taşı yerine koyalım. Çakmağımız var. Böyle dolup taşacak inşallah. Saman balyası. Neyse arkadaşlar şu yukarıya doğru çıkalım hemen. Öylesine çıkasım geldi. Bir şey merak ettim. Merdiven gibi olmuş. Şöyle bunun yukarısına arkadaşlar bırak, buraya da güzel ağaç ev yapılabilirdi. Neyse güne de güzel olmuş arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar ee, videomuzu biraz kısa tutacağım çünkü belki kısa video isteyen var, uzun video isteyen var. Yorum arkadaşlar yazarsınız eğer uzun mu istiyorsunuz kısa mı bilmiyorum. Ona göre arkadaşlar abone olursanız isminizi okuyacağım. Tekrar diyorum yani eğer unutursanız falan ee, öyleyse işte. Niye ben şu an boş boş geziyorum bilmiyorum. Uykum da yok ki oyunda hemen yatayım. Evet buğday da geldi. Evet şöyle buralar dik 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 dik. Benim sandık bandık yok mu ya? Buğday koyacağım bir şey. Gideyim oraya koyayım bari. Uyumlu olsun tarlamda. Küçük bir tarla yaptım böyle ekmeğim bitince ekmek yaparım diye. Evet sandığımıza gidip. Odunumuz var mı? Odun da yok. Gidip arkadaşlar böyle oynayabileceğiniz oyunlar olarak da yani bayağı fazla oyun var. Eğer futbol istiyorsanız D L S falan öyle oyunlar oynayabilirsiniz. Farklı oyunlarda oynayabilirsiniz. Pek bilmiyorum yani istediğiniz türe doğru. Ama futbol için D L S ve F C oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Reklam değil, öylesine yani dedim. E sonra reklam reklam falan olur. Başımıza dert gelmesin. Bu ne bakalım. He, altmış dört tane bundan var. Şöyle arkadaşlar yukarı çık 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 çıktım. Evet arkadaşlar şimdi hemen ee, odunumuzu kırıyoruz. Akşam olmasına da az kaldı bir. Birazdan olur herhalde akşam çünkü hava karanlığı. Yavaş yavaş giyin. Aa, burada yüz tane sandık varmış ya. Ben de arkadaşlar akıl gitmiş. Boşuna odun kastık. Neyse arkadaşlar işimize yaradı. Arkadaşlar ben işte tarımla uğraşıp falan akşam olunca arkadaşlar hemen geliyorum. Oyun sıkıcı, ay video sıkıcı olmasın. Ee, arkadaşlar bir olay yaşadım. Yanlışlıkla çakma etrafı falan böyle atıyordum. T N T vardı arkadaşlar. Çok araştırma videosunu yaptım da. Merdiven bir tık patlattı bir T N T bu arada bunu yaptı. Şu anda bir tık ne bileyim bir şey diyesim geldi ama. Bir şey olmaz, toprakla yeri hemen dolduralım. Ben buraya havuz yaptım arkadaşlar. Bir tık saçma oldu, evet. Biraz saçma oldu biliyorum. Hemen şöyle kapatalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar karnelerden ne aldınız? İnşallah iyi bir şey almışsınızdır. Ben de takdir aldım. İşte öylesine konuşuyorum. Akşam olmasına da az kaldı. Akşam olsun bir on on beş X P olayım. Akşam bitince arkadaşlar ee, videomuz da biter herhalde. Şu anda bir tık saçma oluyor. Gizli yer falan yapıyoruz. He, şöyle. He, olmadı. Şöyle gizli yer gibi arkadaşlar yapıyoruz. Sanki gizli ev. Yok, her yerde ev yapılmaz yani. Abartı olur. Toprak yok mu? Toprak düşmüş. Neyse boş ver. O kadar toprak patlattık. Bu kadar mı kaldı? Hiç çatıya kapatamadık. Odun da düştü. Ha, burada topraklar neyse. Her şey bari ağaç o kadar yık-, ağaç yıkalım. Ay, yıkalım diyorum. E, pardon, ağaç dikelim. Şöyle, he, tamam. Böyle arkadaşlar boks yapıyoruz. Sos olsa direkt şu an hemen bir tane koyun bulmam lazım. Boks torbası yapacağım kendime. Zamanımız var, boşa geçmesin. Koyun var mısın? Koyuncuk. Seninle çok güzel buğday vereceğim ama ondan sonra öldürmek zorunda kalacağım. Koyun yok arkadaşlar. Şöyle pek de uzaklaşmayalım sonra kayboluruz. Yok lan, burası mahalle gibi olmuş. Her girip çıkıyorum. İnşallah koyun buluruz. Arkadaşlar ben, ben, ben aha yine koyun sandım. Küçük koyuna saldırma. Saldırırsan da bekle, ben alayım yünü öyle saldır. Böyle olmaz ki. Ya şimdi biz koyun ben nereden bulacağım? Lütfen koyun gelsin. Allah'ım bu kadar koyun indir. Ha, hadi bulabiliriz belki. O da belki. Yani bu sürümde yemek bulmak bile zor arkadaşlar. Çakma Minecraft falan. Orada koyun muydu?
Evet, kayboluyormuşuz gibi bana geldi. Yok, uzaklaşmaya zaten gerek yok. Acıkmışım. Açım ben. Yemek ver. Arkadaşlar bazı videolar arkadaşlar yapıyorum. Ee, izlenmiyor. Bazı videolar yapıyorum. Çok izleniyor. Yani bildiğim böyle borsa gibi. Bir izleniyor bir izlenmiyor. Arkadaşlar ses kötü çıktıysa bir kusura bakmayın. Akşam oluyor, lütfen koyun bulamadık. Evime gideceğim. Ya da burada duracağım ha. Tam buralarda yok. Oraya gideceğim ya. Orada belki orada koyun moyun bularız. Kurt korun gelirse sakın yeme, tamam mı kurt? Ben gideceğim o koyunu. Alacağım, keseceğim. Yününde boks torbası yapacağım. Arkadaşlar bu arada ee, kanalıma abone olabilirsiniz. Güzel videolar yapıyorum. İçerikler de yapıyorum. Ha, suya az kaldı düşüyorum. Bakalım. Koyun keşke bulabilseydik ya. Önceden ben buraya bir tane inek hapsetmiştim. Hala burada mı? Hayır, kaçmış. Burada. Anda. Aşağıda dövüşeceğiz. Kurtumu çıkaracağım. Kurt geliyorum. Yangöz herhalde doksan dokuzuncu olabilir bu. yüz tane acaba adlarını Yangöz Junior, Yangöz bir, Yangöz iki böyle koyuyorum. Ya düz göz, düz göz. Seni getirmeye, çıkarmaya geldim. Mutlu ol. Stand. Sit down. Yanlış dedik. Şöyle emelci memelci yapabilir miyiz? Hiç gerek yok. Kurt ben atlıyorum, sen de gel arkadan. Evet. O kadar özgüvenli atlıyorum ki. Sanki garantisi var. Kurt öldü mü? Kurt arkadaşlar beynini kullanıyor. Neyse. La, ne ara buraya ışınlandın? Bir de benim bu oyunda yürüyeyim kurt bir anda duruyor, hemen ışınlanıyor oraya. Eskiden dışarıda zombi olacak diye korkuyorduk. Şimdi geliyorum, zombiyi bekliyorum. Gelse de X P olsun. Ama şu an zombi mombi yok. Koyun da yok. Koyun olsa üç metreden bile gidip alırım onu. Bakın bir tane benim yünüm var. Sandığıma tekrar bakarım. Bir tane yün var gri. Bir tane de herhangi bir renkli olsa müthiş olur. Zombi arkadaşlar yok. Ee, şimdi hala bekliyorum. Köpücük bir yere gitme. Ben niye ekmek, ekmek yiyorum? Artık ekmek yeme. Obezite olacaksın. Sağlıklı beslen arkadaşlar. Aha, örümcek değilmiş. Hayır, rastgele bir yere gitme. Bu benim köpücüğüm. Evet, bu benim köpücüğüm. Evet arkadaşlar şu an bakıyorum. Koyun örümcek mi örümcek? Aha, örümcek buldum. <laughs> Hemen şöyle örümceğimizi arkadaşlar alalım.
Ne, ne oldu? Sana mı vurdum? Şşş, adam ola. Köpeğim zaten halleder. Bu arkadaşlar halletti. Sağ ol köpücük, seni seviyorum. Gel gidiyoruz. Annenin yanına, babanın yanına gidiyoruz köpücük. Arkadaşlar akşam oldu. Olmadı diğer videoda yapabiliriz herhalde yün. Olmadı arkadaşlar ben video açmadan toplarım. Koyun sandım ama inekmiş. Ee, arkadaşlar yaparım ve hemen videoyu arkadaşlar açalım. Ondan sonra da ee, bir beraber boks torbası yaparım. Boks çalışırım böyle böyle böyle. Ama tabii kılıçla değil. Kılıçla niye vurayım? Ha, ya seni annenin yanına götüreceğim. İnşallah vardır ya sandığımda. Pek inanmıyorum çünkü ben o kadar büyük şey, yani fazla şey saklamıyorum. Bu arada ben maden evi olarak yaptım aslında. Hep fırın koyduğumu anlamışsınızdır ve şu an hiçbir şey yok arkadaşlar. Ee, yün falan bulabilirsek arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Burada da yok arkadaşlar. Yün. Topraktan yapsak olmaz mı? Bir tık saçma olur ama. Bayağı saçma. Hiç gerek yok topraktan. Ya ben topraktan da yapmak isterim de. Köpücük buraya mısın? Buraya gel. Dışarıda gezme. Seni öldürürler. Küçük gel buraya. Nereye gitti bilmiyorum ki. Buraya geleceksin. Gir içeri. Gir içeri. İçeri gir. La, sen buradaysan sen kimsin? E sen de benim köpücüğümsün. Oturacaksın. Otur oraya. Otur oraya. Otur oraya. Bir yere otur. Orada oturma. Kalk. Oturacak yer mi bulamadın oraya gidiyorsun? Gel buraya. Işınlan yanıma. Yanıma ışınlan. Şu an yanıma ışınlanmıyor. Gel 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 gel. Yanlışlıkla vurmayayım arkadaşlar. Yazıktır. Şöyle yavaş yavaş küçük bir ev yaptım. Merak etme. Annenden dışarı olmayacaksın. Evin olacak senin. Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Şimdi gidip hemen çalışma masasından ev şeyleri yapacağım. Nerede? Çalışma masası. Evet, evim burada. Ee, arkadaşlar çalışma masasından çorba şeyi yapacağım. İşte e, göstereceğim ben şimdi. Tabi yapabilirsek, odunumuz kalmadıysa. Ve kalmadı odunumuz. Hepsini köpücüğe verdik. Köpücük bir tane kırmak zorundayız. Yapacak bir şey yok. Yani bizim de işimize yarıyor bu odun. Bir de iki saat onu kasmakla uğraşmayayım arkadaşlar odunu. Nerede? Ta tahtam nerede? E bir tane arkadaşlar tahta şey yaptık. Bir tane bundan yaptık, olmuyor. Ka gidip odun kasacağım arkadaşlar. Başka bir çaresi yok. Yani, aa, düşürdüm, evet düştük. Geri çıkalım. Arkadaşlar köpücüğün evini e, boşuna yıkmayalım. Bu nere? Bak burada arkadaşlar ağaç evi yok düşünmüştüm bak. Ama yapmadım ağaç evi.
Niye? Çünkü bir, ne bileyim bir hoşuma gitmedi. Dedim çok sade böyle. Hiç ağaç olmayan bir yerde sapsade duruyor yani. Pek somurtmaz mı? Bence böyle hep herkes görür falan gerek yok. Yani pek bir insan yok. Arkadaşlar e, katılabilen eğer aynı sirkte olabilirsek e, Minecraft'ın adı diğer videom yorumda var arkadaşlar. Craft World. İşte ondan dolayı gidip yani yükleyip beraber olursa eğer bir denk gelirsek hemen gelin. Ben doğum yerine yakın yaptım arkadaşlar burayı. Beraber oynayabiliriz. Arkadaşım yok zaten bu oyunda. Yani girebilirsiniz. Evet. Zincir mincir yok mu? Hiçbir şey yok. Gerek yok zaten. Pek de bir şey gerek yok. Şundan da bir tane yapalım öylesine. Pek ne işe yarayacak bilmiyorum ama. Şöyle boks torba yerimizde yapalım şöyle bir güzel. Oh çok güzel oluyor. Örümcek gözünün arkası. Burası artık benim boks çalışma yerim. Arkadaşlar bu arada e, ben sporcuyum. Onu demek istedim. Yani size bir spora gitmeniz iyi olur arkadaşlar. Spor yapınca adam hem e, zamanını da atıyor hem böyle büyük belki fark etmediğiniz sporlar olabilir mi? Örnek veriyorum, futbolda mı iyisin? Gidin futbola. E, yaz kursu falan varsa. Ama eğer böyle büyük bir şey düşünüyorsanız ben niye böyle yapıyorum? Neyse böyle kapat gitsin. Taşlarla zaten yapıyorum. Büyük bir hedefiniz varsa devam edin. Bırakmayın. Ben de kickbox yapıyorum arkadaşlar. Şuraya yere düşmeden şurayı da tamamlayamadım. Tamamlayamadım. İnşallah yeter. Örümcek mi örümcek? Örümcek yer de yani. Zombi falan girmesin. Yani gerek yok. Şu an. Hayır hayır hayır. Oradan da bakın git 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 git. Takıldım orada. Takılmasaydım olmaz. Ama toprak yapacağım. Toprak yapacağım. Ya ne oldu? Öldü öldü. Yer öldü. Ya ne oldu ya? Yer mahvoldu. Toprakla yapacağım. Umurumda değil. Arka toprak yaparız. Aslında beni görmeyebilirdi. Orada çok belli ettik. Şöyle hafif de kapatalım. Oo, toprak toprak da kalmadı. Çok güzel. Ay, odunumuz varmış bizim. Görmedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Odunumuz varmış. Hemen arkadaşlar odunumuzu da yapıyoruz. Evet arkadaşlar geldim hemen şöyle kapat. Kafam çarpıldı. Şöyle kapattım. Şöyle şöyle küçük dokunuşlar. Ee, şöyle başka bir şey yapacağımız bir şey kaldı mı? Herhalde kalmadı arkadaşlar. Bu videoda biraz uzun oldu. İnşallah izlersiniz. İzlerseniz mutlu olurum yani. Yine kırk kişi izlemese bile yirmi kişi izlesin yeterli. yirmi beş kişi izlesin yeterli. Yine çok teşekkür ederim. Ee, videolarımı beğeniyorsunuz herhalde, izliyorsunuz. Çünkü öyle benziyor. Beğeniyorsunuz gibi geldi bana. Şunu da şöyle koyalım üstüne çıkmak için. Çıkamıyoruz. Ama çıkmayız. Benim arkadaşlar yapalım. Bana destek olduğunuz için çok teşekkürler. Ee, Demek istediklerim bu kadar. Şöyle küçük bir torba yeri yaptım kendime. Boks torbası yeri. Şöyle yünden yapacağım ama bu çok kötü oldu. Biraz uzun olması gerekiyordu. Arkadaşlar topraktan yapacağım. Hemen toprağa koyalım. Arkadaşlar burada boks çalışabileceğim. Böyle döneceğim. Gardımı alacağım. Sol sağ direkt sol kroşe arkadaşlar. Kaçıp koş böyle yandan dolay. Sol direkt sağ aparkat. Sol sol sağ aparkat. Böyle kickbox yeri yaptım. Yünden yaptım bu arada. Malzemem yoktu. Yün ve topraktan yaptım. Ee, biraz da mayta yapalım. Diz dirsek atalım. Öyle arkadaşlar neyse. Biraz saçmaladık. Ee, köpek geldi. Küfür anlamayın. Saçmaladık dedim bu arada yani. Yanlış falan anlarsınız. Öyle. Ee, arkadaşlar bu kadar da videomuz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Her video sonra arkadaşlar ee, ne yapacaktım? Evet arkadaşlar.